Birinci e, nesil dediğimiz, yani kim bunlar? Bir e, bin dokuz yüz altmış bir öncesi giden elli sekiz ile birlikte bireysel çabalarıyla gitmeye başlayanlar var. Burada daha vasıflı kadınlar gidiyor. Yani bir mesleği olan, işte hemşire, öğretmen ama Almanya'ya gittiğinde işçi oluyor. Yani aslında o mesleki yeterlilikler de e, tanınmıyor diyebiliriz. Daha sonra altmış bir ile birlikte gidenler var. Alman irtibat büroları var. İşte Almanya'da, Ankara'da, İstanbul'da. Yani orada bir kontrol edilmesi sağlıklı mı, güçlü mü, orada çalışabilir mi gibi. O travmatik muayenelere <laughs> kadınlar da maruz kalabiliyor. Muayeneler de hamile olanları engelliyor. Hani eliyorlar sistemden. Gittiğinde anlaşılanları geri gönderiyorlar. Zaten Heim'larda kalıyorlar, yurtlarda. altı yedi kadın bir odada. Ortak tuvalet, banyo kullanımı var. Müstakil ev yok. Diyelim ki karı koca evli gittiler. Ayrı kalıyorlar onlar da. Tabii Alman kadınlar artık daha banka gibi, daha kalifiye alanlara geçiyorlar. Yapılması istenmeyen, sağlığa zararlı ya da işte o pis işler dediğimiz şeylere göçmen kadınlara kalıyor.
Kadınlar genellikle temizlik işlerinde kullanılıyor. Kadınların şöyle bir sıkıntısı oluyordu. Ee, kadınlar gittikleri zaman bu kapalı toplum içerisinde yaşamanın vermiş olduğu sosyalleşememe ve devamlı temizlik işleri yapmalarından ötürü psikolojik olarak yoğun baskı altında kaldılar. Zaten baktığımız zaman birinci nesil çoğunun e, böyle psikosomatik, yani e, aslında sebebi bilinmeyen e, ağrılarla baş etmeye çalışıyorlar. Bunun arkasında yatan şey aslında psikolojik gerilim.
Birinci nesil gidenler açık ara depresyon, anksiyete bozukluğu, panik atak çok yüksek, hala silinmemiş, e, tedavi edilmemiş bir yara ve hani atlatılamamış bir travma söz konusu. Yani birinci nesili yaşayan, hayatta olanlarda e, yapılan çalışmalar e, gösteriyor ki bu yara, bu iz, o kötü gayri insani muamele e, büyük bir hasar bırakmış.